Siz de giydiğiniz eteklerin basen bölümünün eğer dar olduğunu, çirkin göründüğünü düşünüyorsanız benim gibi böyle pratik çözümlerle o bölgeyi kamufle edebilirsiniz. Şimdi ben, e, bu dar gelmiş olan eteğimin, e, yani giyiyorum fakat üzerimde güzel durmuyor. Çünkü üst kısmı biraz dar geliyor modelinden dolayı. Ben de ona böyle A şeklinde bir örgü örerek, e, kamufle ettim, kapattım o bölgenin çirkin durmasını ve çok da güzel bir şey ortaya çıktı. Şimdi birazdan hepsini açarak göstereceğim gibi. E, hem böyle bir ağırlık katlı, kattı, e, eteğe. Yazın tiril tiril giyebileceğim bir etek ve ben bunu daha çok, e, şık hale getirdim böyle yaparak. O önceki çirkin duruşundan. Evet, bu üst kısmı dar geliyordu bana. Basen kısmı, karın kısmı tam oturuyordu. Şimdi bu ağ sayesinde, ördüğüm ağ sayesinde orası çok belirgin olmayacak. Ve ben de bu eteği rahat rahat giyebileceğim. Çok seviyorum çünkü. Bir kenarda beklesin istemiyorum. Çok da basit bir örgüydü. Eteğin ucuna da bundan yaptım. Daha önce de yaptığım örgüyü değiştirerek.